Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi Gale var ama parayla almadım. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bir arkadaşımla beraber sıcak bölgeyle sıcak bölgeye gireceğiz. Yani Gale kasacağım, evet. Gale çıktı. Cidden şu an çok heyecanlıyım. Bayağı heyecanlıyım hatta. Ama ne yapalım abi, şans. Bak, ilk günden ben bunun sözünü vermiştim abi. Oyuna hiç para yatırmayacağım. Allah Kur'an çarpsın demiştim. Ve oyuna hiç para yatırmadan abi Gale'ı çıkardım. Abi daha dün geldi karakter. Kromatik bir karakter. Bir sesini kısalım, duyamazsınız. Kromatik bir karakter arkadaşlar. Onu o olması çok güzel işte. Kromatik karakter olması çok güzel. Abi bu zaten çift hesaplaşma da tek hesaplaşmada oynanmaz. Ama ben kasacağım abi oralarda da biraz. Neyse biz şu an bizim bunu da biraz duralım şöyle. Adamlar gelemiyor zaten. Gelirlerse de ittiririm. Abi yalnız karakter çok güzel ha. Yani şu an birinci seviye ama bende on üç bin beş yüz kupada iki yüz puan var. Onu direkt ben Gale'a basacağım arkadaşlar. Gale'a basınca dört beş seviye yapacağım ben bu Gale'ı. Adamları direkt ittiriyorum. Duvar arkasından da atabiliyor Gale arkadaşlar. Çok iyi bir karaktermiş yani. Evet, şu an kardeşim yanımda. İttireyim, ittireyim, ittireyim. İttiremedim arkadaşlar. Şu an yüzde yetmiş dörtte dokuz yeniyoruz. on iki bayağı. Şimdi şunlar geldiği an tak. Gidin abi siz. Gidemediler. Gitmedi. Abi yalnız adamlar çevirmek üzere. Şu Sas gitmesi lazım. Bu arada Sas'ın adı Ahmet Efe. Arkadaşlar yani. Arkadaşım benim de. Brawl Stars oynadığım bir arkadaşım. Abi yalnız şu an yeniyorlar adamlar. Adamlar yenecekler bizi. Bizim bir an önce benim ultimi doldurup onları itmem lazım. Arkadaşlar şu an bu karakter kromatik bir karakter. O yüzden işte böyle it seni bir itelim. Evet arkadaşlar, bu karakter enderliğe göre azalan seçerseniz bu karakter efsaneviden de şey arkadaşlar. Yani bu karakter efsaneviden de öte, efsaneviden de daha iyi. Öyle diyeyim ben size, öyle anlarsınız, öyle anlayın. Evet, şunu öldürdüm, şunu ittirdik. Evet, şimdi Bakis onu alacak. Bakis arkadaşım bu arada. Ama o diğer savaşta gidecek. Evet. Bu, bu arada yüzde yüz yaptık. yüzde seksen üç. Evet, yıldız oyuncu sağ. Güzel dokuz kupa kastım arkadaşlar. Evet. Şimdi ben yine sağ sıcak bölge oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Yani bu zaten çift hesaplaşma ve tek hesaplaşmada oyun olmaz. Yine dediğim gibi. Yani başka şeylere gireceksiniz bu karakterle. üçe üç modlara. Ben de şu an üçe üç modlara giriyorum arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi girelim.
Evet arkadaşlar, şu an o arkadaşım çıktı. Ben şu an kardeşimle giriyorum. Sıcak bölgeye giriyoruz. Bit seçecek. Evet arkadaşlar, ben Gale. O da Leon. İşte yani Bit. Evet arkadaşlar, ben önceden de dediğim gibi bu efsaneviden de öte. Az sonra göstereceğim. Efsaneviden de çıkma oranı daha düşük bir karakter. Ama bana Brawl Pass'te sekizinciye geldim ve çıktı. Arkadaşlar. Evet, sekizinciye geldim. sekizincide büyük kutu vardı. Ondan çıktı. iki yazmıştı. Aslında ben Shelly'nin yıldız gücü ya da bir aksesuar çıkacak diye düşündüm. Benim zaten daha hiç gizemlim yok. O çıkar diye düşündüm. Aslında ben karakter çıkar diye hiç düşünmemiştim var ya. Yemin ederim hiç düşünmemiştim karakter çıkar diye. Ya yıldız güç çıkacak ya aksesuar. Çünkü daha üç tane aksesuar çıkmayan karakterim var yedi seviye olan, olup da. Onlar çıkar diye düşündüm ama onlar da çıkmadı. Gizemli de çıkmadı. Efsanevi de çıkmadı. Allah şans yani. Bu ara para yatırmadan aldım oyuna bu karakteri. Bir kere daha söyleyeyim. Ben zaten bu oyuna hiç para yatırmadım da arkadaşlar. Kardeşim de şahit. Değil mi? Sen de konuşsana biraz. Arkadaşlar şu an kardeşim cidden bayağı üzülüyor Gale çıktı diye. Ama ona da çıkar ya. Sen de sekize gel, bir şeyler çıkar. Arkadaşlar yani tanıdığım YouTuber'lar genelde hep Brawl Pass'ten gittiler. Brawl Pass satın aldılar iki yüz elli taşa. Oradan aldılar arkadaşlar. Ama ben Brawl Pass'te çıkardım. Yani satın almadım parayla. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz oynamaya. Bekle. Elmas kapmacada benim görevim vardı. Ben hemen onu bitirmek istiyorum. Bit seçine. Evet, senin neyde görevin var? Göstersene bir, senin neyde görevin var? Şu haritalarda. Evet, kardeşimin savaş topunda görevi var. O yüzden savaş topu giriyoruz arkadaşlar. Savaş topu girelim. Savaş topu. Gale'la çift ve tek olmuyor. Evet arkadaşlar, bit.
Altı maç kazan savaş topu modunda savaş. iki yüz elli jeton.
Evet. Verir ya, güzel güzel.
Bakabilir miyim? Bir de. Çift hesaplaşmaya sonra bakayım.
O ya yüz dokuz bin can var.
Bakabilir miyim?
Evet arkadaşlar, sonunda karar verebildik ve çift hesaplaşmaya girdik. Artı sekizi aldık gördüğünüz gibi. Şimdi yeniden savaş topuna giriyoruz ve size göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi girdik.
Evet arkadaşlar, şu an devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi bir sıfır öndeyiz. Oraları göstermek istemedim. Biraz uzun sürdü gol atmamız. Ama attık. Yani sonuçta. Evet, şunu alalım. Kardeşime verdim. İttirdim sonra Max'i. Yani ultisiyle birlikte. Evet güzel, kardeşim aksesuarını kullandı. Şu alan açılsın arkadaşlar. Ben gireceğim. Basacağım direkt. Verdim Jack'e. Jack'e atarsa atmadı. Peki madem. İttirdim onları ve kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı sekiz aldık. Evet. Başka böyle yine kupa kasma videoları istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.